Ya be kardeşim ya. Ulan kaydı başlatmayı unuttuk.
Darkinler bu dünyanın felaketi olacak.
Aldığımız kill gitti orada. Neyse. Bir kill'den bir şey olmaz. Ben anlatayım. Aa.
Takımından biri katledildi.
Ben anlatayım size kısaca. Sen bana fazla yaklaşma.
Rakip seriye bağladı.
Senin içinden geçerim. Bilgin olsun.
Beni tutan bir kalp yok.
Anlatacağım. Benim try ultim var biliyorsun değil mi? Oy.
Savaş zihnimi susturmak zorunda.
Lan dedim o tarafa doğru yürür. Yürümedi. Düz devam etti. Şuradaki çalıda bekliyorduk. 4 kişi geldi. 3 düz vuruş WQ gerdim attım. Morgana öldü. Aynı şöyle yaptığım gibi bak 3 tane.
Umut bile yok olacak.
Böyle. Bir tane daha vurdum sonra öldü.
Bir rakibi katletti.
<laughs>
Bir rakip katledildi.
Jungle kim? Talon mu? Jungle yok ya karşıda.
Takımından biri katledildi.
Bizim jungle... Ben...
Bedenim toprağı kirletecek.
Ne oluyor ya? Öldük. Bot bas. Gel.
Takımından biri katledildi.
Bağışlamayacağım.
Öyle mi oluyormuş?
Rakip seriye bağladı.
Ya kardeşim şu farmları artık al ya. Ben gene tırpan almayı unuttum galiba.
İntikamın
Param bitti.
Son nefesini verdi.
Ama hayır bak o E attığında ben flash'ı koydum. Atamaması lazımdı bana ya. Biz tırpanı niye almadık?
Şimdi eğilebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Böyle her geldiğinde dürteceğim onu.
Takımından biri katledildi.
Aynı bu şekil.
Takımından biri katledildi.
için yalvar.
Rakip aman vermiyor.
Öldün ki. <laughs> Flash'ı yok.
Bir rakibi katlettin.
Ölümün kaçışından hızlı olacak.
Öldüm ya.
Son nefesini verdin.
O çocuğa yapacak hiçbir şeyimiz yok. Öldü bana. Gelecek mi?
İnsanken de hep bir silahtım.
Bir rakibi katlettin.
Görüşürüz.
Nifakın olmalı.
Aldık ya bunlar iyi iyi iyi. Eyvah. Ama sen gelme artık be kardeşim ya.
Bir rakip katledildi. Son nefesini
Hayır, aşağıya doğru kaçtım. Aşağıya doğru kaçtım. Q'm geliyordu.
Yine buradayım. Sadece
O çocuğa ölme yalnız ha. E yapacak şimdi, öleceksin.
Takımından biri katledildi.
Oh beleşkil en sevdiğim.
Bir rakibi katlettin.
En sevdiğim şeyler beleşkiller.
Pişman olacak vakit yok.
Böyle farm kaçırmaya devam edersem sıkıntı.
Tüm iyilikler silinsin.
Takımından biri katledildi.
Sen daha aldık galiba.
Bana karşı gelen herkes oklarımın tadına bakacak.
Takımından biri katledildi.
Eyvah. Sen neyine güvendin ki?
Bir rakibi katlettin.
Sen neyine güvendin ki öyle bir şey yaptın?
Ve devrim.
Talon gelmese bari bana şu an ya. Yeter artık, bıktım Talon'dan. Ultim yokken gelmesin o adam bana.
Bir rakip katledildi.
Direkt yukarı çıkacağım buradan.
Son nefesini verdi.
Kha'Zix ultisi almış bir de. Kha'Zix ultisi almış. Nasıl lazım? Hayır diyelim şuna.
İntikam yolculuğuma katıl Valmar.
Kulen yerle bir oldu. Bir rakibi katlettin.
Asist bile vermem. O kadar hızlıyım. Bunlar gözükmüyor.
Rakip ezip geçiyor.
E'yi atamadık, iyi mi? 700 gold'u aldık mı? Ondan aldık. Ölme lan Lux. Lux ölme. Senden o parayı ben alacağım. Çok güzel.
Güçlü düşecek.
Tamam. Bir dahakine Lux'ın üstüne oynayacağız.
Buraya kadar.
Ya ama nasıl yapalım ki artık? Talon'dan ben neyi aldım? İyi 1100 gold falan aldım ben Talon'dan. İyi para aldım. Vallahi iyi para aldım. Yok kardeşim bu iyi.
Rakip ikiledi.
Bu böyle dursun, devam.
Buraya kadar.
Yani illa her şeyimi attırdın yani bana.
Bunu gömmemi ister misin? Galiba bu tarafa gidiyoruz.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Bak çıktı Udyr'a girdi bak.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ya ah be kardeşim.
Kulen yerle bir oldu.
Seninle geliyorum.
2800. Kesemeyecek değil mi onu? Talan attı ultiye bak.
Kalkan arkadaşı ister misin?
Heh.
Aman vermiyor.
Kata ne haber?
Rakip seriye bağladı. Durdurulamıyor.
<laughs> Ultim yok yalnız. Ultim yokken çok fazla oynamak istiyorum. Fullsün canım full aptal. Bıraksana ben alayım.
Artık
Takımından biri katledildi. 2'de 2.
Basamadım travel ultisini.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Son nefesini verdi.
Adam ejderi kesti. Sonra bana gelecek şimdi. Bunu keseceğim, öyle öleceğim.
Takımın bir kuleyi yerle bir
Elim F ve R'de. Sen öl de.
katletti. 2'de 2.
<laughs>
Takımından biri katledildi.
Yemin ediyorum var ya, Q spamlıyorum. Adamın üstüne Q spamlıyorum ya.
Takımından biri katledildi.
İkisi ölü, üçü, iki, iki. Aa, tamam, hepsi yukarıda. Ben buradan burayı alırım.
Kulen yerle bir oldu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Tamam. Benden bu kadar.
Kulen yerle bir oldu.
Koru beni.
Buraya kadar.
Oynayın. Oynayın. Hadi oğlum ya, yapın lan orayı. Hadi. Hadi. Çok iyi. Tek. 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 Vur. Vur. Kafasına vur.
Öldük ya. Öldük ya. Ama bu maç çok eğlenceliydi ya. Bu maç paylaşılır bence. Yani maç bence eğlenceliydi. Vadiye bak nasıl dans ediyor. Zort Ez falan diyorlar. Ulan, <laughs> ulan attığım hasarın haddi hesabı yok. Yapmayın. Gözünü seveyim. <laughs> Yazık günah vallahi yazık günah. Şişeciye verelim. Yani bir bakalım şöyle bir attığımız hasara. 56K hasar atmışız. <laughs> Yazık günah değil mi şimdi bu?